Herkese merhaba. Bugün yine kutu açılışı. Bir önceki başarısız denemeden sonra bunun kutusu güzel geldi ama.
Faciaydı. Facia. Evet. Ve ben biraz daha büyük bekliyordum ama ya. Çünkü oyunlar var içinde ahşaptan. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Ben bundan ümitliyim. Kutumda büyük hissediyorum.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Oo vallahi dur, güzel görünüyor ha.
Oo, güzel geldi.
Bak bak, çevir çevir. İki tane de hediyesi var Nihale. Bardak altı daha doğrusu.
Bardak altıymış.
Ha, şöyle güzel. Fotoğraflarda Nihale gibi görünüyor. Büyük görünüyordu da. İyi, bardak altı güzel kullanırız. Hoş.
Şöyle bir dama tahtası ve dama için yuvarlak şeyler. Güzel gözüküyor.
Bunu biz mi keseceğiz bunu?
Kesilmişe benziyor.
Sadece dokunup düşüreceğiz herhalde.
İnşallah öyledir.
Bu Bihar yazıyor. Bihar. 16'şar taşla iki kişi tarafından. Bunlar nasıl oynandığını vesaire falan da hem beraber öğreneceğiz hem de oynayacağız.
Bu da 9 taş.
Surakarta. Bu da güzel bir şeye benziyor. Bu bizim bildiğimiz klasik XOX oyunu. Ama hepsini O göndermişler sanki.
Demek ki farklı bir şey.
Ama X yok. X'ler yok bunda. Hepsi O.
Belki böyle bir şeydir bu.
Zannetmem. X olması lazım ya. Hepsi O olmuş. Belki diğer yüzünde yazıyordur bir şeyler ama dur bakalım. O ne?
Tamam. 3 taş var.
Aa, ilkokulda çok oynardık biz bunu.
Ve 12 taş var. Ay, çok güzel yapmışlar ve çok güzel ahşap kokuyor.
Vallahi reversi. Güzel. Ben çok sevdim. Bak, bu güzelmiş ha. Hem küçük minnoş, yerde kaplamaz fazla.
Evet.
İyi, hoş. Gözü de yormaz.
Biz setini aldık. Farklı set ya da tek tek alma imkanımız da var.
Böyle daha uygun.
Evet. Keşke en büyük seti alsaydık. Orada şey de vardı. Kızma Birader de vardı.
12'li set miydi? Neydi o?
Evet.
Bu 8'li. Hangisini açtın?
12 taşı açtım.
Aç bakalım. Şunda nasıl kırılıyor bir bakalım.
Bakalım taş. Aa, çok kolay.
Aa, iyi, güzel.
Güzelmiş.